Geldi.
Aha. Vallahi.
Evet be. Evet be. Merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile'a mükemmel bir sandık gelmiş abicim. Bu sandık kesinlikle kaçabilecek bir sandık değil. Onun için normalde e, U C çekmeyi kaldırmıştım ben. Sandığı hemen göstermek istiyorum size. Sandık şöyle bir sandık abi. Uğurlu sandık ismini koymuşlar ama uğurluysa mükemmel bir şey olacak. Abi bir tane Kar doksan sekiz var. Çok sevdiğim. Ölüm duyurusu efsane bir şey. Var ya, Poseidon da çok mükemmel gözüküyor. Bu zaten elimizde mevcut. Buz A K. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu saatten sonra hesap full gibi bir şey diyebiliriz yani. Çünkü buz A K'm varsa hiç sıkıntı yok. Ölüm duyurusunun güzelliğine bakar mısın? Kesinlikle hesabınızda olması gereken bir şey. Ki hesabınıza bu derecede değer veriyorsanız. Bu bir kamu spotu. Hesabınıza bütçenizin dışında lütfen yükleme yapmayın arkadaşlar. Bu tür şeyler tamamen geçicidir. Bütçenizi zorlamayın abi. Bütçe kesinlikle her şeyden daha önemli. Hele ki bu zamanda hiç gerek yok. Ondan sonra S K S ölüm duyurusu çok hoşuma gidiyor. Bu elimizde zaten mevcut. Bu da var. Ölüm mesajı da yükseltilmiş. Bu yok. Olmasına da gerek yok aslında. Tamamen olsun diye alacağız onu. Sonrası bize en çok ihtiyaç duyacağımız şeylerden bir tanesi materyal. Benim aslında tek hedefim burada buz A K ve materyal olacak. Yani diğerleri de bende olduğu için çok şanslıyım. Yani mini gelirse üç tane daha materyal verecek bize. Kırmızı olduğu için hemen hiç lafı uzatmadan geçelim diyorum. Evet, hazır mıyız? <laughs> Çok hazırız. Çok hazırız. Çok hazırız. Birazdan sekiz bin yüz U C bize girecek.
Ne oldu?
Ne oldu?
Abi ne oldu?
Ananın. Abi ne oldu, abi ne oldu? Git kendin bak abi ne oldu?
Henüz bir şey olmadı. Birazdan neler olacak neler. İlk bir tekli açmak istiyorum. Bu benim şansıma. Tamamen benim şansıma. Bana ait olan bir şans.
Ben o zaman diğeri de benim şansım olsun. Bir tane benim için tekrar.
Tamam. İkinci tekli de Kübra için geliyor.
Üç de benim.
İşte. <laughs> Ay, o neymiş öyle?
Kübra, senin şans derecelerin yere çökmüş durumda.
Bak sen.
Abi üçüncü tekli benim için.
İşte can için geliyor bu. Tamamen can için. Dokunmak yok.
Dokunmadık. Hadi totem yapalım.
Tüh.
Aha. Yine bunun şansı bir tık iyi ya.
Evet, bir onlu geliyor abi. Hiç kaçmaz. Geliyor geliyor. Bak izle. Buz A K geldi.
Gelse, gelse, gelse.
Geldi. Geldi.
Evet abi hayırlı olsun.
Gel.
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 Gel. Gel.
Hadi.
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 Ee, değil.
S K S.
Aha.
Ay.
Aha. Ay, İlk onlu da çıktı.
Aa. İlk onlu da S K S'yi.
Güzel pembeden başladı.
Aynen aynen pembe düşmesi çok iyi. Bu ikinci onlu şimdi Kübra için, ondan sonra senin için.
Tamam.
Bu iyi, iki.
Teklileri açtık ya.
İkinci onlumuz geliyor.
Tekliler olmuyor.
Hadi bu Zake. Hadi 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 oğlum.
Gel lan. Allah canını almaya gelsene lan. Gelmedi bu kadar mı şans?
Hadi.
Sen de hiç şans yok ya. Bütün şans limitini tüketmişsin.
Vallahi tükenmiş.
Uy.
O, ama şimdi S K S çıktı diye şey oldu ikinci yani.
Can geliyor.
Hayırlı olsun abi.
Hadi.
Hadi hayırlı olsun.
Ya bu Zake. Hadi oğlum. Hadi.
Yine üç tane tekli açıp sonra bir onlu mu açsan ki ya?
Can içinde denedik ya. Can sende de hiçbir şey yok. Ne varsa bende var. Bir tek onlu.
Yine üç tane tekli açalım.
Bu benim şansım. Hadi. Püh. Baba şerefsiz. Bu senin için. Geldi geldi. Bak izle. Bu sefer tam on ikiden.
Üçün biri çıktı bak.
Sorma üçün biri. Püh. Senin.
Şimdi onlu açacağım.
Geldi. Bu benim şansım. Hadi bir zıplat beni. Bir zıplat. Oğlum bir zıplat beni.
Hadi. Hadi ya. Sondan gel.
Ya biz çok büyük materyaller kaldıracaktık. Ki hepsini falan filan işte.
Gel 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 gel.
Bok geldi.
Gel.
Abi askeri sandık açsana biraz.
Ne açayım?
Askeri sandık.
Evet. Aynen garanti aç bir de. Ananı ama.
Oha.
Ay pardon.
<laughs>
Özür dilerim. <laughs>
Yok abi ya. Modum düştü yemin ediyorum. Hiç beklediğim gibi olmadı. Bu zaki misin be? Boksun. Buldum.
Ne yap?
Çözümü burada. Online abdest.
Abi bana bir V P atıyorsun. Bu A K geliyor sana direkt.
Online attım.
Tamam, abdesti aldık. Peşine bir tekliği bastık. Bu zaki nasıl çıkarılır? Böyle. Gördünüz. Oğlum çıkar abi bu zakiyi ya. Gözünü seveyim çıkar. P U B G bunu al.
Vermese bile
Modum falan filan. Hepsi yerle bir.
Oyunu kapatıp bir daha mı açsan ki?
Ulan ne yaparsan yap.
A few moments later.
Kapat açayım bakayım ne olacak. Nerede kalmıştık? Senini benini kalmadı. Ver artık şunu. Ver. Ah bir materyal ver çok şükür.
Aha.
Bir de bu zakiyi ver.
Ya.
Bir ver lan bir ver.
bunu geçle aç. Son
Aynen bir de geçti anasını.
hayırlı olsun.
Ya arkadaş şuraya bakar mısın?
seksen dört.
Garantiden bu sefer ne çıkacak sizce?
Abi bu sefer silah çıkacak.
Hadi.
Açıyorum.
Kar doksan sekiz.
Tuşlarına bas ama. Karıştır ortalığı.
Biz de kaldığı yerden devam edelim güzel kardeşlerimizin. Ya Resulallah, sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz. Hepsinin götünde basurla oturmaktan men eyle, yan yan otursunlar sikik ibneler. Sen bunların karılarını felç eyle. Sen
Oh.
Değil mi?
Biz neyi deniyoruz? Sadece A K'yi istiyorum abi.
Hadi bakalım. Bir de besmeleyle aç bir dahakine.
Bu sefer de açmazsa Twitch'te ilk yayınımda götümü göstereceğim.
<laughs> Emin misin? Bak böyle şeyler söyle.
Twitch dünyasına girdiğim gibi çıkacağım. <laughs> Bak izle. O kadar netim. Gel gel. Ha, söveceğim. Söveceğim bak.
<clears throat> Sayın izleyenlerimiz, sizin için YouTube'a ayırdığımız videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aslında biz videoyu daha uzun çekecektik ama e, bunu da P U B G katletti. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Engin abicim seni çok seviyorum. Sen bir erkeksin. YouTube'a senin altın isimlerini yazdıracağım abi. Bu videonun başına Engin abi sen bir erkeksin ya yazacağım.
Of erkek ya!
Erkek ya.
Nerede kalmıştık? Tekli atıyorduk değil mi? Hop.
Ay bir an çıktı zannettim.
Bu, bu, ben, bu bende vardı galiba ya.
<laughs> Anam.
Oo.
O var bende ya. Onu materyale çevirecek.
Haydi. Tamam.
O iki materyal daha geldi.
Olur.
yirmiye mi onluya mı?
yirmide dur.
Onda dur abi.
Ay o da materyal geldi.
Bu kadar materyal ne edeceğiz? Hepsi götümüze sığmaz. Abi kaç tane materyalimiz oldu ya?
Abi bu A K çıkınca direkt ölüm duyurusunu alıyoruz.
Çıkıyor mu oraya kadar?
Aynen.
Tekli mi açayım? Biraz da tekli açalım.
Oranın
Bildiğin dalga geçiyorlar ya. Bizim geleceğimizle oynuyorlar.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha. Ya bir elini ayağını indir be. Bir elini ayağını indir be. Bizi bitirdin be.
Bunu sonra aç.
Geldi.
Aha. Bol.
Evet be. Evet be.
Abi laboratuvara girdik ya.
He.
O yüzden geldi.
Ondan mı oldu?
Şimdi abi hemen yükseltiyoruz abi. Daha buraya U C basmaya hiç gerek yok.
Yok.
Kar doksan
Yok yok.
Bence de
sekizin de senin olsun. İstemiyorum.
Böyle.
Laboratuvar.
Efendim.
Öldürme efekti tamam. Gelişmiş surete koyuyoruz.
Ay.
Ölüm duyurusuna yapıştırıyoruz. Sonuç emojisi falan istemiyoruz abi.
yeter.
Oo, bunu nihai suretle yapmak lazım aslında. Şekli orada yemin ediyorum.
Çıkmaz ki.
on tane daha lazım bize. Yok yemez abi. Yemez. Bir inat uğruna girdik. Engin abiden Allah razı olsun. Tekrar söylüyorum abi. Denedik abi. Çıkardık. Bizim için buz A K önemliydi. Buz A K'yi çıkardık. Çok şükür. Ee, harcadığımız U C miktarı ne ediyor sana? Hemen hemen yirmi K ediyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ha. O zak zak zil var ya bir tane. O zili de açın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.